Arkadaşlar, bu arada niye kızım yazdığını bil bilmiyorsunuz. O kızım yazma, babaannemin telefonundan oynuyorum. O yüzden kızım yazdı. Direkt Victory. Arkadaşlar, bu arada nasıl girildiğini bilmiyorsanız arkadaşlar, Bura, Among Us yazın Play Store'a, o çıkacak. Sonra parmak şeklinde kırmızı bir şey şu. Hmm, sonra şu online'e tıklayacaksınız. Sonra Find Game. Sonra istediğinize tıklayacaksınız. dokuz yazanlara tıklamayacaksınız tabii ki. dokuz yazanlara tıklayınca bazen girilmiyor ama bana bu sefer girildi. Bu arada şapkaları şu. Buradan renk değiştiriyorsunuz. Burada hata basacaksınız. Buradan şapka değiştirebiliyorsunuz. Çok hızlıyız lan. Demin yirmi beş hızımız vardı.
Start. Attılar. Sizin de eş gelebilir, gelebilir arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar aşağıda saniye yazıyor. O bitince başlayacak. Buraya şöyle üstünüzde mavi bir şey yazdığınızda masum oluyorsunuz. Kırmızı bir şey yazdığınızda şey katil oluyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenlere söylüyorum yani. Kazandık. Bunlar kaybetti. Galiba öyle arkadaşlar. Kazanmış da olabilirler. Bu arada arkadaşlar arkadaşım canlı yayın açacaktı. Onu bekliyorum. O yüzden bir, bir şey sıkılmayayım diye video çekeyim dedim. İlk videom bu da. İnşallah kanalıma abone olursunuz ya. İlk videom işte. Ezik kaldım. Ağlamak istiyorum. Şu an gözümden niye yaş aktığını bilmiyorum ha. Kameramı açardım da neyse. Gönder. La start versenize, on, onda on kişi oldu bak. La start verin. Lan hadi start. Başla. Ha arkadaşlar inconite olduk gene. Masum. Buralara çok gelmek istemiyorum. Sese gel abi. Bir dakika sese gel abi var. Oyunda. Ya bir dakika sese gel abi. Bak bir dakika sese gel çocuk abi. Katil olabilir arkadaşlar çocuk. Yanına gitmeyeceğim arkadaşlar. Ya sese gel abi geldi. Olmayabilir arkadaşlar o. Katil sese gel abi değilmiş. Bak sese gel abi. Abiye bak. Sese gel miydi o? Evet sese gel bak sarı. Bakın sese gel. Ya niye öldüm ki? Bir dakika arkadaşlar. Beller Puskuncan'ın yanıt verdi. Ne diye yanıt verdi acaba? Bekleyin arkadaşlar. Ona hemen bakalım. Ta- yanımda tablet var. Ondan da bakabilirim de neyse. Hmm, şöyle.
Abone olmuştur inşallah ya. Abone oldum. Yazmış. Onun hatırına arkadaşlar ders çalışıyor şimdi. Canlı yayın açacak. Canlı yayında da ben de video çekeceğim. Tam o da kız. Kız ne ya? Ben de video çekeceğim. O da video çekecek. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum canlı yayını. Git götüreyim babaanneme. Annem telefonu bu arada. Ben götüreyim. Kızım kızın yanındayken dağılım oluyor zaten. Neyse götüreyim. Şu şarkıdan da şey açacaktım ya. Among Us şarkısı. Arkadaşlar merak ediyorsanız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bay bay. Bunu götüreyim. Çok